Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rematch'te dereceli 5. seviye olduk. Dereceli açtık. İlk maçımızı atıyoruz. Hop, arka pas attık. Bu ne? Bu nasıl map lan böyle? Amazon ormanları map'i. Adam kaydı geçti. Kaçırdık adamı. Güzel. Aha boşum. Boşum. Çar koşamıyor. Aa! Çar koşamadı. Kale boş. Kale boş. Lan kale boş.
Heh, geldim geldim. Vur lan.
Ah be! Üst direğe takıldı adam.
Ah benti. Çok güzel.
Uy. Asist. Asist yazdı. Konuş bakalım.
Ses ses ses.
Tamam.
Güzel güzel. Yalandan.
Kaleye geçtik. Arkadaşlar bu oyunda neden bilmiyoruz ama kalede çok iyiyim.
Ah be.
Sebebini gerçekten bilmiyoruz. Bakalım siz de muhteşem kurtarışlarımı görebilecek misiniz?
Vur kanka, bir daha vur, bir daha vur lütfen.
Kalede yapmanız gereken tek şey düz zıplamak, sağa zıplamak, sola zıplamak, E ile topu tutmak.
Ya.
Başka hiçbir şey yok.
Vur lan.
Kalenin içinde duruyorsunuz. Top gelince zıplıyorsunuz. Hadi bak, hadi Skorokrina, hadi. At bir tane daha orta. Hop. Vur.
Ah be, güzeldi.
Aa. Kafa vurdu da yetmedi. Aa geliyor. Geliyor. Hop tuttuk. Boş. Aa. Skorokrina gördük. Top adama çarpıyormuş. Bak çarptı. O yüzden gitmedi sana.
Çarptı çarptı. Çarpıyor değil mi oğlum sen onu?
Yok ben başlangıçta çarpmıyordur. Onu ayarlamışlardır diye düşündüm. Hadi. Hadi güzel atak. Vur.
Ah.
Uf.
Oh.
Devam. Var mı devam? Yok. Uzun oynadı.
Aldın aldın. Yavaş oyna, biz bir yerleşelim.
Ortada boş adam. Ortada adam boş. Gitmedim hızlı. Yeter kadar hızlı atamadık. Attık. Çok iyi. Ah be. Ah be. Hadi. Kale gol yedirmeyiz. Kalede Muslera. Geldi. Top vur. Skorokrina. Attı. Güzel. Bok gibi pas.
Boş lan. Alamadılar biz sanırım.
Evet hadi. Güzel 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 güzel. Aldık topu, aldık topu. Güzel. Ah be. Hadi. Al onu, al onu, al onu. Geçirme, geçirme. Geçirme. Ortaya geliyorlar, ortaya geliyorlar.
Lan yürü. Yapma ya.
Oyun kastı, oyun kastı.
Güzel. Geçtik kaleye.
Bak buradayım.
Güzel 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 güzel. Boşsun. Vur kaleye, yapıştır. Aa, bence yapıştırmalıydın kaleye.
Ah çok şey.
Bence orası kaleydi bence.
Yok.
Bence orası kaleydi değil mi chat?
Ah be.
Chat. Bakalım maçı yenebilecek miyiz? Hadi. Hadi.
Geriye oyna.
Güzel. Güzel. Bir kişi avantajımız var. Oyna ileri. Sür sür. At içeri. At içeri. Güzel. Hadi. Attı. O çok güzel. Çok güzel. Güzel orta gol getirir. Güzel orta gol getirir. Gol.
Oy.
İşte bu. İşte bu. Kaleden çıktık şimdi. Bakalım ne olacak. Kafayı neyle vuruyor acaba? Şut mu atıyor yoksa E mi vuruyor?
Bence havadayken topu alıyor kendisi.
Ben E ile vurunca kafa attım çünkü daha önce. Of, pasın güzelliğine bak. Çok güzel pas attıydım ya. Gel defansa, gel defansa. Oynadı. Öbür kanal oynadı. Defansa geçtik. Top kaptırdı. Skor ekranından acemi hatası.
Ah be.
Oyun kastı bende. Bir anda değiştik. Döndürünce oyun kasıyor. Kayıtta olduğum için acaba. Ne yapıyorsun lan?
Kanka <laughs> kaleye vuruyor ya. Bilerek yapmadım.
Vur. O gol, o gol, bu gol. Aa. Gol olmadı, gol olmadı.
Saldım saldım.
Mashed potatoes. İyi oynadı. Atsın sana. Ben boştayım. Boşta değilim. Adam doldurdu. Güzel, güzel. Hadi. At arka direk. At lan. Atamadı. Devam. Yeme o çalımı. Yeme o çalımı. Güzel. Güzel. Bir dakika kaldı. Bekliyorum pası hadi. Kaptır bunu. Güzel. Güzel boş. Ya nereye atıyorsun ya? Pasa bak. At çok kötü pas attı ya.
Ben alacağım, ben alacağım.
At. Okey, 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 okey.
Geriye gitti ya.
Boştayız. Bak. Nereye oynaman lazım? Burası dolu. Kaptırdık o topu. O topu kaptıracağız. Çok belli, çok belli. Güzel. 40 saniye. 2-0. Avantajımız yüksek.
3 oldu, 3 oldu, 3 oldu, 3 oldu.
Kontramızı yapıyoruz. 3 oldu. 3 oldu. 3 mü oldu? 3 mü oldu? Aa, güzel tuttu. Tamam, sendeyiz. Adam gelmiyor. Sakin ol. Kaleci aldı. At terse.
Geçmedi. Aradan geçmedi. Yanlış attık. F atmam lazımdı.
At bir daha önüme.
Attım önüne. Devam. Devam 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 devam. Çok mu gitti?
Şeyim yok ki.
Aha kale boş. Kale boş. Aldı. 10 saniye. Kazandık. Kazandık.
Sal bana.
Oo. Oo. GG. Nice. İşte bu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Güzel.
Hoşçakalın.